Ne yapıyorsun?
Hı?
Ne yapıyorsun?
Ama dabası daha yıkadım ama duydun.
Ne oldu?
Dabası da ama daha yıkadım.
Ne? Al onu al. Hadi gel gel, kum oldu, sakın temizlemeden içme.
Aç aç. İçeceğim.
Açayım mı, içeceğim mi?
Aç. Aç diyorum, aç aç. Aç.
Tamam dur ama seni çekim yapıyorum ben. Niye rahat durmuyorsun?
Odaya.
Gel yanıma gel, açmadım ki.
Silah'a bırak mı bir şunu do?
Hı?
Bırak mı bir silah onu dışarıya şuraya?
Al.
Bırak mı biz?
Ne yapalım?
Bırak mı bir şişeye şuraya?
Olur.
Hadi buraya.